Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Bugün bir ormandayız, Antalya ormanlarındayız. Ve dayımla otururken dedik ki ilk insanlar nasıl yaşıyordu? Yani böyle su yoktu, çeşmeyi açınca suları akmıyordu. Yemeklerini belki doğada ateş yakarak pişiriyorlardı, yemek buluyorlardı kendine diye merak ettik. Ve bunun videosunu sizin için yapmaya karar verdik. Ve şu an ormandayız, yaşamaya çalışacağız. Hoş geldiniz öncelikle Murat Bey.
Hoş bulduk Turgut'cuğum.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Çok resmi bir şekilde oldu.
Evet, hep Enes'le video çekiyorsunuz.
<laughs>
Artık benle de video çekin dedim ve doğaya geldik.
Evet, bu sefer de doğadayız. Hiçbir şey getirmedik.
Hiçbir şey yok. Sadece yanımızdaki malzemeler. Şöyle göstereyim. İki tane ip. Şöyle iki ip. Bir de ne bunun adı? Falan bu, ne bu?
Tahra diyoruz.
Tahra. Bunu da işte yerde bulduğumuz odunları falan kırmak için kullanacağız.
Tahra.
Odun yakmak için. Gel burada odun da nasıl yapacağız?
Evet. Bir de şunu şöyle koy. Öbür elini al. Çok çok zorda kalmazsam Turgut'u yememeye çalışacağım.
<laughs> Ya git, beni niye yiyorsun?
Hayır hayır yani yok.
Elimi mi keseceğim böyle?
Hayır, yememeye çalışacağım. Allah yedirmesin.
<laughs> Ya git ya. Niye kart mı benim etim?
Ama ne öleyim mi ben? Çoluk çocuğum ne olacak?
<laughs> Ölmezsin 2 günde. Niye öleceksin 2 günde?
Tamam, bakacağız duruma. Hayır, şu kurbağanın sesleri çok güzel geliyor bana.
Falan. <laughs> Yiyecek, kurbağa yiyecek ya.
Ne yapayım kardeşim, aç geldik.
Bak şurada şeyler var. Ağaç kalıntıları var.
Aa bak şurada kutu kola var.
Bu olur mu? Yanar mı bu?
Yanar ya.
Medeniyeti tamamen arkamızda bırakmıştık. Ve artık biz şehirli insanların doğayla yüzleşmesinin vakti gelmişti. Filmlerden, belgesellerden ve Ruhi Çenet'ten öğrendiğimiz teknikleri burada tek günlük yaşantımızda uygulamaya başladık. Ateş yakmak için çalı çırpı toplamamız gerekiyordu ve elimizin kesilmemesi için odunların dikenli yerlerini kestik. Közün oluşacağı yeri çevrelemesi ve ateşin ormana sıçramasını önlemesi için büyük taşlar topladım ve bu taşları yuvarlak bir biçimde dizdim.
Değil mi?
Ateşin tutuşması için kuru yaprakları yani gazelleri kullanmam gerekiyordu. Çünkü bunlar daha çabuk yanarak bize zaman kazandıracaklardı. Hayatta kalmak için ilk önceliğimiz ateş yakmak. Çünkü ateş yakınca hem hayvanlardan korunuyoruz, hem sineklerden korunuyoruz, hem de ısınmış oluyoruz bu kışta. Hatta belki bir şeyler yakalayabilirsek, ne yakalayacağımızı ben de bilmiyorum. Bu yakında bir dere var. Zaten sesini duyuyorsunuzdur. Ama işte birazcık derenin boyutu küçük, o yüzden daha derin bir yerini bulmamız lazım balık tutmak için. İlk önceliğimiz ateş yakmak. Ateş yakmayı da birazdan göstereceğimiz teknikle başarabileceğimi düşünüyorum. Umarım uzun sürse de başarabilirim. Çünkü ateş bizim için şu an çok önemli. İlk insanlar için de önemliydi. Son insanlar için de önemli.
Evet.
O yüzden şu an ayakkabı bağcıklarımı çıkarıyorum.
Şu an çakmamız olsa çok güzel olurdu.
Aynen. <laughs> Şuradan tutuşturuverir yakardık.
Evet, evet.
Bir odun parçasına ipimizi bağladık. Şu şekilde biraz gevşek bıraktıktan sonra şu ucunu sivrilttiğimiz odun parçasını şu şekil kıvırıyoruz. Bu daha rahat hani ateş yakabilmek için. Şöyle git gel yapacağız çünkü. Şöyle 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 yapacağımız için. Ama şu anda bu bizim elimizi çok fena acıtır. O yüzden elimizi bir şeyle tutturmamız lazım. Nasıl yapacağız onu? Üstüne taş koyalım. Taş, taş, taş.
Ay, ver bana.
Üstüne taşla bastırayım.
Bir deneme yapalım da.
Üstüne taşla bastırmamız lazım. Taşla bastıracağız. Tam taş verebilir misin bana acaba?
Gelmiyor mu?
Yaptığımız icat bizi yarı yolda bıraktı. Bize daha uzun süreceğini ve elimizi parçalayacağını bilsek de daha ilkel olan bu yöntemle devam ettik.
Yok, geliyor mi?
Yaklaşık 1,5 saatin sonunda şükür olsun yaktık ateşi. Yalnız şu an harlamam lazım. Odunlar vardı. Odunları getirebilir misiniz Murat Bey?
Hayır. Ateş her zaman insana güven verir. Ama bu dünyada.
<laughs> Öbür dünyada ateş korkutucu bir şey.
Allah bizi öteki dünyadaki ateşten korusun.
Evet. Şu bağcığımı tekrar bağlayabilir miyim? Çünkü bunda olmadı.
Bağla bağla. Olmadı, ondan yapamadık.
Ya gözüme sokacağım.
Ateşten sonraki adım hayatın yapı taşı olan içme suyunu bulmaktı.
Hayatta kalabilmek için en önemli ihtiyacımız ateşti. Ateşi sonunda yaktık uzun uğraşlar sonucunda. Şimdi ise ikinci bir ihtiyacımız olan suyu halletmemiz lazım. Burada böyle bir nehirimiz var fakat nehirin suyu çok pis. Yani buradan içilecek gibi değil. Şöyle gösterebilirsek. Çok pis bir suyu var. Hani insanlar doğayı çok kirletmiş. Bunu da şu şekilde düşündüm. Etraftan bir teneke kutu bulabilirsek suyu kaynatıp içindeki mikropları öldürebiliriz. Zaten insanlar doğayı çok perişan etmiş. Birazdan zaten görüntüleri görürsünüz. Her taraf çöp içinde. İnsanlar ne bulduysa buraya atmış. Teneke kutu bulabiliriz diye düşünüyorum. Onu da suyu kaynatıp suyu içeceğiz.
Sabahtan beri kurbağa sesi geliyordu. Herhalde yeneceklerini anlayınca ses kestiler. Ama yine de bir şekilde bulmaya çalışacağım.
Şunu mu yesek acaba?
Ne, arayayım mı?
Ha?
<laughs> Arı mı yiyelim?
<laughs> Hayır. Senin göbeğini. <laughs> Çünkü çok fazla yağ var orada.
Hani?
Hani yenebilir. Bir anda kayboldu. <laughs> Yeneceğini anlayınca. Su ihtiyacımızı da nehirden karşılayacağız. Bir tane kutu kola kutusu bulduk. Ve bunun başını kesip suyu kaynatacağız, içeceğiz. Birazcık içi pis. Ama yıkıyorum. Yani elimi de kesebilir. Çok keskin çünkü. Aslında akan su pislik tutmaz diye bir laf vardır. Babam içebilirsiniz diyor ama insanlar çok pisletmiş burayı. Yoksa hani içebilir bir su. Çünkü çok temiz gözüküyor. Çok temiz gözüküyor ama gene de biz bir suyu kaynatalım. İçinde mikrop varsa temizlensin. Ateş de biraz sönmüş. Tekrar yakmak lazım. Oh, elim yandı. Oh, sönmüş dedim ama eli bayağı yakıyor. Şimdi balık tutmaya gitmemiz gerekiyor. Çünkü akşama hakikaten acıkabiliriz. Şu an tam açlık hissetmiyoruz ama akşama acıkacağımızı düşünüyorum. Şimdi balık tutmaya gidelim. Buralarda daha önce böyle balık tutanlar olmuş. Misina parçaları bulduk ama maalesef ki o ağırlığı yok. Ne onun adı? Kurşun mu? Kurşunu yok. Taş falan bağlayacağız herhalde. Şeyimiz de yok. Ne onun adı? Hani bağlayabileceğimiz yemimiz de yok. Onu da böyle sinek gibi bir şeylere benzetip televizyonda izlemiştim daha önce. Balık tutmaya çalışacağız. Murat Bey, teşekkür ediyoruz bu yardımlarınız için. Bunu o buldu. Yani ben ölsem bunu bulamazdım. İki parçam bu.
İki parça.
İki parça. İki parça yapacağız. Bunları birleştireceğiz. Balık tutmaya çalışacağız. Umarım ki başarılı olabiliriz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Dayım yılların balıkçısı yani. Balık tutamazsan artık burada bu insanların önünde küçük düşeceksin.
Ya şu an zor şartlarda şey yapıyoruz. Yemimiz yok.
Bağır bağır.
Yemimiz yok. Eğer buralarda alabalık yaşıyorsa,
Yok baştan. Heh.
alabalık suyun üstüne düşen arı, kelebek, böcek o tür şeylere saldırdığı için biz de ona benzer bir şey yapmaya çalışacağız.
Sen Türkiye'nin bir grisisin.
Birisi.
<laughs> Yapabilirsin bunu. Doğada yaşayabilirsin. Hayatta kalabilirsin.
Hayatta kalırız inşallah.
İnşallah. Ben çok acıktım yalnız. Şaka maka çok acık. Ağzım kokuyor. Evet.
Ağzın koksun. Evet.
Evet.
Arkadaşlar elimizde sadece bir ipimiz var. Bu ipin püsküllerinden kancanın ucuna bağlayacağız. Bu da artık bir böceğe, sinek, kelebek fark etmez.
Sineğe benziyor daha çok.
Avcı balık zaten, eğer alabalık varsa, alabalık veya daha değişik balıklar, avcı balıklar varsa saldıracağını umut ediyoruz yani.
Göstereyim. Şurada ucunda iğne var. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ucunda iğne var. Buna saldıracağını umuyoruz. Bağlayalım. Bunu ben bağlayayım mı? Şuraya at ya.
Misinayı bıraktık gençler. Birazcık şu taraflarda oturacağız. Yorulduk. Yani yarım saat bir 45 dakikada falan sonra gelip bakarız. Umarım ki balık yakalarız yani. Çünkü yiyecek hiçbir şey yok. Dayım tutturdu kurbağa yiyeceğim diyor. <laughs> Kurbağa pişirecekmiş.
Ha kurbağa yemiyor ya.
Ama heh.
Yani çok aç kalırsak gerekirse yiyeceğiz.
Kurbağayı nasıl yakalayacağız?
Yakın bir şey bakacağız artık.
Gençler oltaya bir şeyler vuruyor galiba. Onlar. <laughs> Niye gülüyor? Nerede?
Balık çek, balık kaçırıyor. Oo.
<laughs> Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Zoom yaptım ama ben. Ben de yanına geleyim. <laughs> Tebrikler Murat Bey. Başardık.
Evet.
25 dakikada yakaladı gençler. 25 dakikada balıkçı adam diye buna derler. Yem olmadan yakaladın. Eline misine şey bak.
Ben attım, Turgut yakaladı.
<laughs> Vay. Dayı yiyen bütün eşikliği.
Bu arkadaşlar, bu alabalık.
Tamam. Dur eline batacak.
Dediğim gibi zaten oltamız.
Çıkart da şu hayvanı, can çekişmesi. Yok.
Balığı yenebilir bir hale getirmek için temizledik. Belki ikimize yetmeyecek olsa bile en azından karnımıza bir şeylerin gireceğini bilmek çok güzel bir his.
Ne yapıyorsunuz şimdi? Ver ben sokayım. <laughs>
Sokayım mokayım.
Yavaştan hava kararıyor, akşam olacak. Yemeğimiz birazdan pişer. Suyumuz da kaynadı fakat baktık ki suyun üstünde bir sürü pislikler olmuş. Toz yağmış, işte küller dökülmüş falan. Suyu süzmemiz gerektiğini düşündük. Suyu süzmemiz için de başka bir kap gerekiyordu. Şimdi bu kabı yıkayacağım. Gene şeyden bulduk. Bir yerlerden bulduk. Şöyle içini göstereyim, pis. Ve yıkamamız gerekiyor. Reklam olmasın. Burayı blurlayabilir miyim? <laughs> Evet. Veremedik. Benim aklımda bir fikir var fakat dayım bunu reddediyor. <laughs> Dayım bunu reddediyor. Ama büyük ihtimal o fikirde karar kılacağız. İstersen sen buradan içebilirsin yani. Bence daha temizdir.
<laughs> O senin düşündüğünden daha temizdir orası.
<laughs>
<laughs> Şu an gözlerinize inanamayacaksınız yapacağımız şey. <laughs> Bu Turgut'un fikriydi.
Ama çok pis, suyun içi çok pis.
Tamam, senin çorabından da pis değildir ama sonuçta hayatta kalmak için yapacağımız şey.
Yok, benim çorabım temiz. <laughs> Hayatta kalmak için kendi çorabımızda suyu süzüp içeceğiz.
Allah'ın sana kaç gündür yıkamıyorsun onu?
3-4 gündür.
Ciddi misin sen?
<laughs> Evet.
İçmem vallahi öyle.
<laughs> Şaka şaka. Iy, çok iğrenç ya. Benim çorabım ıslanacak ama. <laughs>
Koklamıyorum.
Sen iyi misin ya?
Hayatta kalmaya çalışırken gülen insanlar.
Getir.
Dur. Dur dur. Elim yanar ha.
Elini çek.
Ha. Dur. Bir dakika. Gösterip orada yapayım ha.
Görüyor görüyor.
Suyun yarısını boşalttın, elim yandı.
Hayır hayır.
Sıcak bu. Oo! Çok sıcak.
Tamam, geri buna boşalt. Çünkü o plastik eriyebilir.
Rengi mi değişti? <laughs> Suyun rengi değişti sanki.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz soğusun.
Soğusun, çok sıcak.
Nereye koyalım?
Oo.
Şuraya bir yere koyalım.
Ben bu çok ıslak.
Vallahi onu koy. İstersen ateşe doğru yaklaştır da.
He, hakikaten. Balığın yanına koysana. <laughs>
Zaten çoraplı su içtikten sonra balıklı çoraplı balığı da yeriz yani.
Çorabım. <laughs> Güzel çorabım.
Hiç yok.
Gitti. Aman elin yanar ha. Burası pişmemiş. Bunu at.
Pişmiş.
Ha. Sıcak mı?
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Balığı ne hale getirdin balığı? <laughs> Yazık hayvan ya. Küçücük kaldı bu. Kocamandı. Ha?
<laughs>
<laughs>
Yiyeceksin. Yemiyorsan hakkını bana ver.
Kılçıklı mıdır bu?
Şimdi bir laf var değil mi? O bulmuşsun. Çok güzel.
<laughs>
Hayır, ben şu şartlarda çok aç kalırsam kurbağayı da yerim. Yani eğer yenebilecek her şeyi yerim.
Dumanı da yersin. <laughs> Bakamıyorsun değil mi dumana?
Hayır, tam üstüme geliyor. Su ılımışsa iç.
Ver.
Yarısını içeceksin ha.
Tamam.
Hı.
Hala sıcak ama içilir. Bunun rengi mi değişmiş çoraptan? <laughs> Çok keşke çorapla yapmasa mıydık? Bu arada su var içinde gençler, gördüğünüz gibi.
Ah. Sen yarısını iç dedim ben.
Yarısını içtim. <laughs> Yarısını içtim. Vallahi yarısını içtim.
Ah, arkadaşlar.
<laughs> Ağlama. Sadece yarısını içtim.
Hayır.
Ağlama.
Hayır yok, bir şey söyleyeceğim. Biz şu an hayatta kalmaya çalışıyoruz da eğer bize bir şey olursa şu videodan zaten görürsünüz. Bundan dolayı olabilir yani.
<laughs> Bu video yayınlanmazsa bundan dolayıdır.
Ben çoraba hiç
Niye yaptık ki biz öyle bir şey?
ne bileyim, nerede gördün artık, nereden aklına geldi?
<laughs> Bear Grylls yapıyordu <laughs> orada gör.
Çorapla.
Evet.
Bir gerisi çorabı da sanki bir mi?
<laughs> Yapmıştı vallahi yaptı.
Tamam, 4 gündük ya.
Bear Grylls'in çorabı daha kötü.
<laughs> Çorap tadı geliyor ya. Ben elimi yıkayıp geliyorum. Aha bitti. Evet gençler, şu anda orman iyice ıssızlaştı. Saat 9'a falan geliyor. Biz kameranın ışığını açabildiğimiz kadar açtık. Bunu tutuyoruz. Bu da yeterince aydınlatmıyor zaten. Yani anca ısınabiliyoruz. Hava da soğuk. Birazdan yatacağız. Sabah erken kalkmamız gerekiyor zaten. Bence güzel bir gündü. Siz ne düşünüyorsunuz Murat Bey? Benim hayatıma çok şey kattı. Bu bile çok şey kattı yani.
Ben bu tür şeyleri biraz yaşadım yani. Turgut'un da videonun başlarında söylediği gibi balığa çok gittiğim için çok balıkta geceledim.
Pardon.
Şu ortamı çok yaşadım ama aç kalmamıştık. Çok şükür bir balıkla bugün yetindik ama şu an hala acım. Sadece Turgut'un da çoraplı suyunu içtik. Başka hiçbir şey yok.
<laughs> Gayet güzeldi bence.
<laughs> Ama inanın ki eğer huzur bulmak istiyorsanız, kafanızı dinlemek istiyorsanız şu ortam çok güzel.
Hala çorabım kurumadı gençler. Kurbağa sesleri.
Kurbağa sesi önemli değil.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yatalım bence. Bu ateş sabaha kadar sönecek. Baştan yakmamız gerekiyor. Sabah közü kalır mı sabaha kadar?
Hayır, közü kalır. Şimdi arkadaşlar yanıltmayalım çünkü o attığın şey tahta baya baya büyük.
Ha, bayağı büyük değil mi? Bence bu bizi hiç korumayacak yani.
<laughs>
Ay, saklanalım diyoruz da hiç saklanamayacağız gibime geliyor.
Vallahi ayı her türlü bulur zaten de
<laughs> Boşuna mı yaptık acaba?
dua et de ayı gelmesin.
Dışarıda mı yatsaydık?
Evet.
<laughs> Bence dışarısı daha güvenli. Şu an ben daha kendimi korunaksız hissediyorum.
Hayır, <laughs> ben şu an çok korunaklıyım.
<laughs> Evet, sen benden dolayı korunaklısın. İlk gelen bir şey olursa beni yiyecek burada.
Evet. Evet, benim çoluğum çocuğum var.
<laughs> Yatalım ya. Vallahi yatamam ki ben burada.
Tamam.
Böyle sabaha kadar oturak.
Yatmaya çalış.
Uyuyalım. Yarın ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum, kurbağa.
<laughs> Kurbağa. <laughs> Sabahtan beridir kurbağa diyorsun ya. Çok meraklısın ha kurbağa yemeği, yemin ederim.
Başka yiyecek bir şey yok.
Anam anam garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller hep yalan.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırıram sunam, sesim duyulmaz.
Uyan sunam uyan derin uykudan.